Aslı bak, çocuk taşınmayalım diye neler yapıyor.
Oğlum ne işi var bu hamsterın bizim evde?
Ya anne bu Bircan'ın hamsterı. Ya Bircanlar şehir dışına çıkıyorlardı. Teocan da evde tek başına kalacaktı. Babam da yardım et dedi, ben de aldım.
Hı. Bircan kim?
Hah. Ya Aslı, işte bu taşınma işine öyle bir gömüldün ki biricik evladımızın sorunlarından bir habersin bu yüzden. Bircan, oğlumuzun, biricik oğulcanımızın ilk aşkı. Kullanma o kelimeyi. Bak benim de psikolojim bozuldu.
Ya Mehmet Ali yani sen vere vere tavsiye olarak bu çocuğa bu tavsiyeyi mi verdin ya? Olcan, böyle durumlarda başvuracağım merci benim oğlum amcan.
Evet amca. Ama babam dedi, git yardım et dedi.
Oğlum ben derslerine falan yardım et dedim. Git eve sıçan getir demedim herhalde. Allah aşkına alın götürün şunu ya.
Ya babacığım bir gece kalacak zaten, sonra geri vereceğim ne olur.
Kızım, dikkat et bu fareye. Gece uyurken adamın kulağını yer bunlar.
Yer değil mi anne?
Ya babaanneciğim bu öyle bir hayvan değil. Bu havuç yiyor, salatalık yiyor, vejetaryen bu.
Hadi sen öyle san. Kızım, bizim köyde bu sıçanlardan ah böyle kafam kadarları var. Ay bir akrabamızın burnunu yediler adamın üflüye üflüye bir gecede.
Hidayet amca değil mi anne? Adamın o yüzden burnu yoktu.
Evet, aynen öyle Mehmet Ali. Adamın bir gecede üfledi yedi burnunu.
Anneciğim bu hamster zararsız.
Vallahi sinirden elim ayağım titriyor ya. Bu hamster bu akşam gidiyor oğlum.
Mehmet Ali sen korkuyor musun?
Ya ben de korkmaktan değil aşkım. Benim biliyorsun şeyim var, alerjim var.
Yo bilmiyorum.
Bak, kaşıntı tuttu işte bak beni. Şimdi kaşıntı tuttu beni. Alın götürün bu sıçan evden. Gitsin canım.
Sıçan değil baba, Teocan. Neyse. Berkecan? Teocan nerede?
Gitmek istedi. Yine öyle baktı. Ben de bıraktım.
Berkecan, Berkecan, Berkecan! Nerede bu, nerede?
Vur sıçanı çabuk. Vur şunu.
Tamam tamam.
Teocan bu gece bizde kalacak.
Hayır evladım kalamaz.
Aa, orada, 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 orada.
Tuttum ben de. Aferin Mertcan. Sakın bırakma.
Yakaladı mı?
Ha. Oğlum hadi bakayım onu tuttuğunuz gibi sıçanı doğru sahibine götürün hadi.
Ay Mehmet Ali yıllığını buldu.
Ne diyorsun? Yıllık mı?
Koltuğun altına düşmüş.
Kardeşim yıllığını da buldular, geçmiş olsun. Acın acımızdır, iyi bilirdik seni.
İlahi yıllık ya bak. Nereye düşmüş görüyor musun ya? Oğlum hadi Teocan'ı da götürün. Hatta alın bu yıllığı da götürün hadi.
Mehmet Ali sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Aslı şey yapma. Açma, açma, açma.
Açalım bakalım.
Anneciğim hakkını helal et.
Helal olsun evladım. Hayırlara vesile olsun.
Bakalım neler yazmışsın.
Aslıcığım.
Hah.
Aslı.
Senin sayfanı buldum.
Aşkım açıklayabilirim.
Aa. Senin sayfan yenmiş gibi.
Nasıl yenmiş?
Ay ne bileyim yani fare kemirmiş gibi bak.
Kemirir. O hayvan kemirmiştir. Üfleye üfleye kemirmiştir evladım.
Babacığım istemeden yapmıştır. Teocan öyle bir hayvan değil ki. Yani seni görünce tatlılığına dayanamamıştır. O yüzden kemirmiştir.
Teocan. Canım benim. Olcan. Teocan hiçbir yere gitmiyor. O da artık bu ailenin bir ferdi. O da bizden biri. Ne olacak canım? Sofraya bir tane daha fazla tabak koyacağız alt üstü bu ya.
E gitsin diyordun baba. Teocan bu evde kalamaz diyordun.
Teocan istediği kadar bu evde kalabilir. İstediği kadar hatta. Gel bakayım buraya. Gel Olcan. Al şu parayı. Teocan ne istiyorsa o. Alın onu. Havuç alın. Salatalık alın. Marul alın. Ne istiyorsa Teocan ondan alın. Aslanım benim Teocan. Şunu, Teocan. Teocan. Şunun tatlılığına bak. Aslı şunun sevimliliğine. Teocan. <laughs> Alabiliyor musun sen de? Ben alamıyorum da. <laughs> Al oğlum sen.
Bak, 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 bak.